Hadi. Engin'e. Aramıza dönmesine. Hayata çocuklar. Hadi.
Sağ olun.
Oh, hoş geldin be.
İyi ki geldin be usta.
Eyvallah kardeşim.
Vallahi özlemişiz abi.
Eyvallah. Ben de özlemişim sizleri. Ama kimse alınmasın. En çok da bunu özlemişim.
<laughs> Beni mi ya? Ya.
Evet, seni tabii.
Ya bırak ya bırak. Uğraşma Allah aşkına.
Bu aralar sıkıntılıyız biraz.
Duydum. Başın sağ olsun kardeşim. Tanışamamıştık ama ben de çok üzüldüm Esma için.
Eyvallah.
Hepimiz üzüldük.
Sonra yine hep birlikte Mesut'a üzüldük. Değil mi evlat?
Doğrudur baba.
O zaman üzüldüklerimize, kaybettiklerimize, eski arkadaşlara.
Bakma, aslında tam zamanında geldin ha. Amirlik yapacaksan buna yap.
Mesut'a.
Tabii. Herkes kendini idare edebilir bizim ekipte. Mesut'u boş bırakmamak lazım.
Ya ben bırakır mıyım kardeşimi? Tunç'la beraber buna bir daldık mı böyle? <laughs> O üstten ben alttan.
Tamam tamam. Konuştum zaten, çok selam var. Ne zaman görüşeceğiz diyor.
Evde görüşürüz.
Mesut abilerde misin yine abi?
Herhalde.
Bırakır mıyım ya? Bırakmam zaten. Başka yerde kalırsa darılırım zaten.
En fazla bir hafta 10 gün. Ev bulup çıkana kadar.
Ya başımla beraber amirim.
O değil de kaç sene Rusya'da kaldın. Ben kucağında 2-3 çocukla gelirsin diye düşünüyordum sarı sarı. Ha?
Sahiden sen hala mı bekarsın?
Ya arada oldu bir şeyler Rıza Baba ya.
Aa.
Biliyorsun gittiğimiz operasyon 8 ay kadar falan sürdü. Bitirdik. Tam dönecektim. Büyükelçilik Koruma Müdürlüğü geldi. Kaldık. Yerleşik düzen. Tamam dedim. Artık zamanıdır. Aday da vardı, evlendik.
Ne?
Ne diyorsun ya? Evlendin haberimiz yok.
Öyle değil ya. Kısa sürdü zaten. 6 ay falan.
Usta bu kaçıncı ayıptır sorması? Ha?
Ya karıştırma orasını üstü ya. Olmadı yani Rıza Baba. Kısmet değilmiş.
<laughs> Artık buradan bir kız ayarlarız amirim.
Ya hiç değişmemiş bu Lale ya. Yine aynı.
Hala hala sorma hala hiç.
Hıyar yani.
Heh, bizimkiler de geldi.
Selam. Merhaba.
Rıza Baba, afiyet olsun.
Sağ olun çocuklar.
Hallettik merkezdeki işleri. İfadeler tamam. Herkes savcılığa sevk edildi.
Güzel. Başka?
İşte devreye devam Rıza Baba. Ne yapalım?
Güzel.
Rıza Baba, izin var mı?
Ne demek? Amir sensin oğlum.
Devriye beklesin biraz. Geçin oturun arkadaşlar.
Sağ olun.
Biz rahatsız etmeyelim sizi.
O ne demek ya? Otur işte, artistik yapma.
Aşk olsun abi ya.
Kerim! Bir arkadaşlara bak.
Yürü Hadi.
Tabii abi.
Hadi çocuklar. geçin.
Abi tekrar hayırlı olsun.
Sağ ol kardeşim. Size de hayırlı olsun.
Sağ olun.
Deniz. İyice tanıştın değil mi Engin amirinle? Yani bir daha görsen terslemezsin artık herhalde ha?
Tanıştım Rıza baba. Ya ben tekrar özür dilerim gerçekten. Bilmiyordum gerçekten kim olduğunuzu. Yani ondan öyle şey oldu.
Sıkma canını. Hiç önemli değil.
Rıza baba, narkotikte mi sen de şimdi? Nasıl olacak?
Amirleriyle yarın toplantımız var. Bakalım, bakacağız.
Arif müdür devam. Onun görevi değişmiyor.
Yok, beraberiz.
Oo, trafik karışacak desenize.
Bizim Ankara'dan gelen arkadaşlar da heyecan yapmış Rıza babayı duyunca.
Yapsınlar bir zahmet.
E başta zorlanacaklar tabii biraz. Biz de yeni alıştık sonuçta değil mi?
Yo ben hemen alıştım.
Ha, hemen hemen. Az mı uğraştık bununla, az mı?
Ya neyi mi gördün abi Allah aşkına ya?
Sakarsa kızım sen, sakar.
Dikkat edelim o zaman arkadaşa.
Yani.
Vallahi abartıyorlar ya hiç öyle değil gerçekten.
Hadi lan, hadi. Anlatırım her şeyi ha.
Hadi hadi hadi.
Şerefe.